Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte <clears throat> bayağıdan sonra Orkun Kökçü'nün iki harika golünü izleyeceğiz. Maçını.
Eight enough.
Lan ne oluyor?
Home game against struggling off. Comes and it does now come for Erkan Kökçü, who was then caught just outside the penalty area.
Oo, ayağına vurdu. Serbest vuruş.
Well, the start of the first four league games of the season.
Kim kullanıyor? Orkun atabilir bak. Lan bunlar niye Dünya Kupası top kullanıyor? Normal top kullanmaları gerekmiyor mu? Takım değil yani. Oy.
Feyenoord lead, just like that. Deflected in, but he caught it sweetly, did the captain.
Orkun attı. bir sıfır.
And it hasn't taken long to turn this around.
Güzel koydu ama.
Just twenty minutes. By Erkan Kökçü. And again.
Orkun çok güzel oynuyor.
Hartman almost in again.
Ama yani sıkıntı şey. Takım arkadaşlarıyla anlaşamıyor ama Türk milli takımda işte orada sıkıntı.
The line in the end from Van Hassel. To uh, Dilrosun. Kökçü again will clip it in many. Be Erkan Kökçü, and again he goes for goal.
Yine vurdu. Ay, kaleci son anda.
Turned away from trouble this time by Van Hassel. Kökçü trying to catch out the keeper.
doksana giriyordu ha. Kaleci son anda hızlandı.
Dilrosun.
Ara pasları da bayağı iyi.
Options for Erkan Kökçü.
Şu an piyasa değeri kaç bilmiyorum ama yani bir elli milyona elli milyon euroya çıkar ya.
Trying to towards Malamatu did well to reach it. Saved by the feet of Van Hassel.
Şu an çıkmış da olabilir, bilmiyorum.
Connected smartly enough. It's all final just at the moment. Erkan Kökçü in the summer. Excelsior giving it away again. It falls for Erkan Kökçü.
Oy.
Wonderfully controlled finish.
Gelişine yaptı.
four one Feyenoord. The captain with his second goal of the game.
Orkun yardırıyor abi ya. Sanki forvet gibi ha.
Celebrating his Eredivisie centenary in style today. And we can say with he has to come out Tallis and again.
Devam edelim.
It's going to be Erkan Kökçü, and he's denied by Van Hassel. Full length to make the save.
Yine vurdu. Yine kaleci kurtardı.
Eredivisie game of the calendar year, Excelsior, that's certainly not going to change this.
Arkadaşlar böyleydi. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.